Bayram Bey, yani sekiz senedir bir ekonomik kriz olmaz diyorsun. Bunun adı nedir peki tam olarak? Nasıl koyabiliriz bunun ismini?
Valla bu, ben şunu koyuyorum, bilinçli olarak kontrollü fakirleşme yapıyorlar ki insanlar bize mahkum olsun. Ne olur? Senden yardım istemeye başlar. Bizim altı aydan fazla süren krizimiz yok ki. iki bin bir krizi de dört beş ayda çözüldü. Ondan önceki krizlerimizde. E şimdi niye çözmüyoruz biz krizi? Kontrollü fakirleşme yapıyorlar ki bize itaat etsin insanlar. Mantığı bu. Ama bu tarafta ne oluyor? Yandaş zengin oluyor. Şimdi bakın, önceki gün bazı rakamlar açıklandı. O rakamlar çok enteresandı. Mesela mevduat rakamları açıklandı. bir milyonun üzerinde, bir milyon T L'nin üzerinde bankadaki mevduatlar sahiplerinin toplam nüfus oranı yüzde bir nokta bir ve bu mevduatlar toplamın yüzde yetmiş sekiz nokta sekizini oluşturuyor. Yani toplumun varlığının yüzde yetmiş sekiz nokta sekizini toplumun yüzde bir nokta biri almış. Geri kalanı bitmiş zaten. Geri kalanı yirmi kilo oynamaya çalışıyor. Şimdi gelinen nokta bu. Eskiden böyle değildi. Bunlar yüzde kırk sekizler, kırk beşler, biz de çok yüksek diyorduk. Gelir dağılımı bu kadar bozuk mudur diyorduk. Şimdi yetmiş sekize çıktı. <laughs> Anlatabiliyor muyum? O zaman ne oluyor? Vatandaş size güvenmiyor. Vatandaşın güvenli olmadığı yerde ekonomiyi toparlamak mümkün değil.